Merhabalar, ben Dr. Sevda Demirbulak, dermatoloji uzmanıyım. Bugün size alloblast tedavilerinden bahsedeceğim. Kliniğimizde alloblast uyguluyoruz. Sünnet derisinden elde edilen fibroblast olarak da siz biliyorsunuz ya da yeni doğan sünnet derisi olarak biliyorsunuz. Tedavideki esas olay yeni doğan zamanda, yani 0-28 gün arasındaki sünnet olan çocuklardan toplanan deri parçaları laboratuvar şartlarında tabii hücre kültürleri ve yüksek teknoloji sayesinde buradaki fibroblastlar ayrıştırıp çoğaltılabiliyor ve tabii ki birçok testlerden, birçok onaylardan geçerek aslında bize ulaşıyor. O yüzden güvenilir de bir uygulama. Sağlık Bakanlığı tarafından da onaylanmış bir uygulamadır. Bu yönlerden tabii ki biz de klinik olarak rahatça uygulayabiliyoruz. Peki alloblast tedavisi kimlere uygulanır, ne amaçla uyguluyoruz? Burada hedef hücremiz fibroblastlar. Fibroblastlar bizim cildimizin kolajen ve elastin sentezinden sorumlu ana hücreler. Biz fibroblastları enjekte ettiğimizde yaklaşık 5 milyar kadar hücre enjekte edebiliyoruz. Bu enjeksiyon sonrasında aslında orada canlı hücreler hemen çalışmaya başlıyor. Kolajen ve elastin sentezlediği sayesinde de hem hidrasyon sağlıyoruz, hem yüzümüzde lifting sağlıyoruz ve ince kırışıklıklarda da açılma sağlayabiliyoruz. Yalnız şundan bahsetmek istiyorum, hep sizler tarafından çok soruluyor. Evet, alloblast gerçekten çok güzel bir tedavi ama burada bahsettiğimiz lifting aslında küçük oranlarda bir lifting. Yani dolguyla ya da bizim ip tedavilerinde uyguladığımız lift oranında bir lift beklemeyin lütfen. Burada bizim hedefimiz cilt kalitesini artırmak ve o canlı hücrelerin 5 yıla kadar yaşadığını da hesaba katarsak aslında bir çeşit cildimizi reset atmış oluyoruz. Böylece yeni taze fibroblastlarımız 5 yıl boyunca bizimle kalıp kendi fibroblastlarımızla birlikte çalışmaya devam edebiliyorlar. Tabii ki biz enjeksiyon sonrasında fark ediyoruz aslında cilt tonunda da bir açılma, daha eşit bir cilt tonu, daha nemli bir cilt sağlamak mümkün olabiliyor. Yine ince kırışıklıkların görüntüsünde azalma hedefliyoruz. Özetlersem alloblast tedavisi hücre kültürlerinden elde ettiğimiz fibroblastların cildinize bir enjeksiyonu lokal anestezi altında uygulanıyor. Mezoterapi tekniğinde aslında ağrısız, konforlu da bir tedavi. Yılda bir kere yapmak yeterli oluyor. Kişinin ihtiyacına göre tabii ki bu sıklıklar değişebilir her zaman için. Daha uzun sürelerde de yapabiliriz, daha kısa aralıklarla da yapılabilir. Bu tedavinin çok büyük yan etkileri de bulunmuyor. Normal enjeksiyona bağlı küçük yan etkiler görüyoruz sadece. O nedenle de konforlu da bir uygulama aslında. Bu hafta anlatacaklarım bunlardı. Eğer bizimle detaylı iletişime geçmek isterseniz altta iletişim numaralarımızı görebilirsiniz. YouTube kanalımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.